Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. üç T yayınlarının Türkiye geneli denemesinden bir soru var. Bazı arkadaşlar çözememiş bunu. Çözemişsiniz dediler. Bakalım soruya arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki grafik sağlıklı bir insanda kan dolaşımı sırasında organlardan geçmekte olan kanın basıncında ve protein ozmotik basıncında meydana gelen değişim göstermektedir. Biliyorsunuz arkadaşlar kan basıncı kırktan on beşe düşüyor değil mi? kırktan on beşe düşüyor. Şöyle bir değişim oluyor. Protein ozmotik basıncı yaklaşık arkadaşlar. Protein ozmotik basınç yirmi beş milimetre civa düzeyinde ve sabittir. Kan basıncı protein ozmotik basıncından yüksek olduğu şu aralıkta, yani A'da ne oluyordu? Maddeler dokuya sıvısına geçiyordu. Yani burada dokuya geçiş var. Doku sıvısına geçiş var. Daha sonra kan basıncı ozmotik basıncın altına düşünce B'de yani bu sefer de ne oluyor? Doku sıvısından kana geçiş var. Yani burada arkadaşlar maddeler kana geçiyor idi. Arkadaşlar Starling hipotezi değil mi bu? Starling hipotezi neyi açıklıyordu arkadaşlar? Dokularla e, kan arasında madde alışverişi nasıl oluyor? İşte hangi kuvvetlere bağlı falan bunu açıklıyor idi. Buna göre diyor hangileri yanlıştır? Bir ile ifade edilen damar diyor nefrondaki getirici atardamar, iki ile ifade edilen damar götürücü atardamar ise diyor kılcal damarın A kısmında süzülme, B kısmında arkadaşlar geri emilim gerçekleşir diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz nefronlarda getirici atardamar ile götürücü atardamar arasında glomerulus kılcalları var. Glomerulus kılcalları. Peki bunun özelliği neydi glomerulus kılcallarının? İki atardamar arasında olduğu için arkadaşlar kan basıncı normalden fazladır ve damar boyunca da azalmıyor. Bakın bunun grafiğini çizmeye çalışalım. Kan basıncı yaklaşık altmış milimetre civa düzeyindedir ve arkadaşlar ne yapıyor? Damar boyunca sabit. Yani getirici atardamar, glomerulus kılcalları, götürücü atardamar arasında bulunuyor ve kan basıncı arkadaşlar yüksek ve damar boyunca sabit. Protein ozmotik basıncı aynı şekilde bakın yirmi beş milimetre civada ve sabit gene. E ne oldu şimdi burada? Kan basıncı her zaman protein ozmotik basıncından fazla olduğu için maddeler ne yapıyordu arkadaşlar? Dışarıya çıkıyor değil mi? Her yerde maddeler arkadaşlar kan basıncının etkisi dışarı çıkıyordu. Bu olaya biz ne diyorduk zaten? Süzülme diyorduk değil mi? Süzülme. Glomerulus kılcallarında arkadaşlar ne yoktur? Geri emilim yoktur. Sadece süzülme vardır. Yani maddeler e, kandan e, Bowman kapsülüne geçiyor idi. Ama normal dokulara baktığımız zaman bakın şuradaki normal doku. Bunun arkadaşlar ilk bölümünde maddeler dokuya geçiyor. İkinci bölümünde maddeler ne yapıyor arkadaşlar? Kana geçiyor. Bu kısma süzülme ifadesi kullanılıyor. Yani burada maddeler kandan doku sıvısına süzülüyor. Burada arkadaşlar ne yapıyor? Emilim gerçekleşiyor. Yani kana geçiyor doku sıvısındaki bazı maddeler. Mesela glomerulus kılcalında arkadaşlar sadece süzülme gerçekleşiyor. Kan arkadaşlar herhangi bir madde geçişi olmuyor. Bu yanlış oldu.
İki ile ifade edilen damar diyor akciğer toplar damarı ise, yani burası akciğer toplar damarı ise o zaman burası bir nedir? Akciğer atar damarıdır. Burası nedir arkadaşlar? Alveol kılcalı oluyor tabii. Alveol kılcalı burası. A kısmında diyor kandaki bikarbonat derişimi azalırken, arkadaşlar bikarbonatı görünce bunu nasıl düşüneceğiz? Doku hücrelerinden kana karbondioksit geçtiği zaman ne oluyordu? Karbondioksit arkadaşlar suyla birleştiriliyordu. Neye dönüştürülüyordu? H iki C O üç dediğimiz karbonik asite dönüştürülüyordu. Bu da arkadaşlar hidrojen artı bikarbonata çevriliyordu. Bikarbonat ne yapıyordu arkadaşlar? Plazmaya geçerek taşınıyordu akciğere kadar. O zaman demek ki bikarbonat iyonlarını gördüğüm zaman ben bunu karbondioksit gibi düşünebilirim. Yani kirli kan burası. Çünkü bikarbonatı fazla, yani karbondioksit bikarbonat şeklinde taşınıyor. O zaman e, buranın kirli kan olduğunu, yani akciğer atar damarı olduğunu ve işte kanın burada temizlendiğini arkadaşlar düşünebiliriz. E ne oluyor o zaman? Bikarbonat derişimi azalırken, yani karbondioksit azalıyor. Evet, alveol kılcalından geçen kanın arkadaşlar karbondioksit azalır. B kısmında kandaki H B O iki miktarı artar. Alveol kılcalından geçtiği zaman arkadaşlar kan ne oluyor? Hemoglobin oksijeni yakalıyor. Ne oluşuyor? H B O iki yani oksihemoglobin oluşuyor. Dolayısıyla oksijen arttığı için oksihemoglobin arttığını söyleyebiliriz. O da öyle söylüyor zaten. Diyor ki H B O iki diyor miktarı artar alveol kılcalından geçen kanda. Bu doğru. Bir ile ifade edilen damar diyor karaciğer atar damarı ise, yani şunu silelim bakın. Burası karaciğer atar damarı ise o zaman nasıl düşüneceğiz? Bakın şurası karaciğer atar damarı. Burası demek ki karaciğer toplar damarıdır. Burası nedir arkadaşlar? Karaciğer kılcallarıdır. Karaciğer kılcalları. Şimdi karaciğerin görevine odaklanın bakalım. Diyor ki A kısmında kanda amonyak azalırken amonyak ne yapıyor arkadaşlar? Karaciğer hücresine geçiyor. Neye çevrilmiş zaten? Üreye çevrilmiş olarak kana geçecek. Dolayısıyla üre ne yapıyor burada arkadaşlar? Kana geçiyor. Ha, demek ki karaciğerin arkadaşlar kan geçerken amonyağı azalır, üresi artar diyebiliriz. Bu da onu söylüyor zaten. A kısmında amonyak miktarı azalırken diyor, yani karaciğere geçiyor. Buradaki doku karaciğer oluyor zaten. B kısmında diyor kandaki üre miktarı artar. Yani karaciğerden arkadaşlar kana geçtiği için üre miktarı kanda artmış olur. Bu da doğru oldu. Bize neyi soruyor? Yanlışı mı soruyor? Cevabımız Adana olacak. Dolaşımla ilgili bir soru daha var, ona bakalım arkadaşlar. Bir insandan alınan kan örneği tüp içerisinde alınarak diyor santrifüj ediliyor. Arkadaşlar santrifüjde ne oluyor? E, tüpler döndürülerek, santrifüj denen cihazda döndürülerek arkadaşlar ne oluyor? Kan hücrelerinin falan çökmesi sağlanıyor. Burada arkadaşlar bakın tamamı zaten yüzde yüz. Plazma arkadaşlar kanın yüzde elli elli beşini oluştururken kan hücreleri arkadaşlar yüzde kırk beş ellisini oluşturuyor. Bakın kan hücreleri çöküyor.
Plazma kısmına A demiş. Eritrositlerin bulunduğu bölüme ne demiş? C demiş. Lökosit ve kan pulcuklarının bulunduğu kısmı da arkadaşlar B demiş. üç ayırmış yani. İşlem sonrası kandaki maddelerin yoğunluklarına göre diyor ayrışım durumu verilmiş. Buna göre diyor hangileri doğrudur? A bölgesine toplanan kanın diyor sıvı kısmına serum denir. Bakalım arkadaşlar, A bölgesi plazma. Biz arkadaşlar plazma ile serum arasında ne fark var? Fibrinojen farkı var. Bakın dikkat edin. Eğer fibrinojen varsa zaten bu plazma oluyor. Fibrinojeni alınmış plazma serum oluyor. Fibrinojeni alınmış plazma. Fibrinojeni alınmış plazma nedir arkadaşlar? Serumdur. Serumdur diyebiliriz. Dolayısıyla burada fibrinojen var içinde bakın. Biz bunu arkadaşlar serum diyemeyiz. Bu plazmadır. Bu yanlış oldu. Pıhtılaşmada görevli olanlar sadece B bölgesinde bulunur diyor. Arkadaşlar pıhtılaşmadan kim görev alıyor? Bir kere kan pulcuklarının görevi var, trombositler değil mi? E bunun zaten görevi var B'nin ama burada fibrinojen var. Bakın fibrinojen ne oluyor arkadaşlar? Fibrine dönüşüyor. Kanda protrombin var. Kanın pıhtılaşmasını sağlayan plazmada gene bakın. Demek ki arkadaşlar e, kanın plazmasında da pıhtılaşmayı sağlayan faktörler var ya. E, kan hücreleri bakın B'de. Pıhtılaşmayı sağlayan faktörler A'da. Dolayısıyla sadece B dememiz yanlış olur. Fibrinojen arkadaşlar dışarı bırakmış oluruz ki burada yazılmayan protrombin falan da var arkadaşlar diyebiliriz. Kanın hücresel elemanları B ve C'de bulunur. Yani hücreler B ve C'deymiş. Üç çeşit hücre var zaten. Eritrosit yani diğer adı ne bunun arkadaşlar? Alyo var. Alyo var. E, lökositin diğer adı ne? Akyuvar. Bir de ne var? Kan pulcukları yani trombositler var. Trombositler bulunuyor. Bunlar B ve C'de bulunuyor zaten. Bu doğru arkadaşlar. Kanın yüzde birini diyor akyuvarlar ve kan pulcukları oluşturur. Akyuvarları değil, lökosit ve e, kan pulcukları yüzde bir demiş. Ama arkadaşlar dikkat edin. Bu yüzde bir neyin yüzde biri? C'nin yüzde biri. Yani kanın zaten yüzde kırk beşi arkadaşlar e, kan hücreleri. Bunun da arkadaşlar yüzde biri e, akyuvarlar ve kan pulcuklar yüzde doksan dokuz eritrositlerden oluşuyor. Dolayısıyla kanın tamamının yüzde biri değil. Bu kanın arkadaşlar yüzde kırk beşinin yüzde biridir. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur. Cevabımız Ceyhan olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.